Selçuk Bayraktar ve Baykar ailesi yeni bir çalışma yapmış. Belki sosyal medyada önünüze düşmüştür. Fergani uzay sistemi diye Baykar'ın kendi iştiraki, kendi kurduğu bir sistem ve Türkiye'nin en büyük uydu şirketi Fergani ikinci uydusunu da dün sabah saatlerinde SpaceX üzerinden uzaya yolladı. Şimdi bunun ne demek olduğunu iyi anlamak gerekiyor. Selçuk Bayraktar'ın bazı fotoğrafları, videoları var. Önünüze düşüyordur. Böyle maketten küçük küçük İHA'lar yapmış ve onu elden uçurmaya çalışıyor. Hakkari'nin dağlarında ötede beride denemeler yapılıyor. Allah rahmet eylesin Özdemir abi çocuklarıyla beraber onu askeriye anlatmaya çalışıyor. Sistemi geliştirmeye çalışıyor ve şurada on yıllık bir serüven sonra bir baktık ki biz İHA SİHA konusunda şu anda dünyada bir numarayız. Peki başlangıç nerede? Başlangıç o kar kış ortamında Selçuk Bayraktar, Haluk Bayraktar ve başlarında da babaları Özdemir abinin o gayretleri var orada. Müthiş gayretleri var. Bazen bir şeyler başladığı zaman onunla alakalı çok böyle eleştiri yapıyorlar ama sonrasında meyveler vermeye başlayınca manzara çok değişik bir noktaya evriliyor. Yüzün üzerinde uydu fırlatımı yapılacak. iki milyar dolara yakın bir yatırım yapılıyor oraya ve bu iki milyar doların geri dönüşümü minimum on üç yıl sonra. Bugün Baykar ailesi uzayla alakalı bir fidan dikiyor ama on üç yıl sonra bu ülkeye uzay ortamında bir üstünlük, bir özgürlük sağlayacak.